Şıklık ve zarafetin markası Jeremy, Profesör Doktor Ahmet Karabulut'la sağlık karnesini sunar.
Merhabalar. Yeni bir Sağlık Karnesi programı ile yine karşınızdayız. Bugün de önemli bir konu başlığını seçtim. Sizler için merak edilen bir konu başlığı ve çok değerli bir konuğum var. Öncelikle konuğumu tanıtmak istiyorum. Kendisi kalp ve damar cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Mehmet Kaya ve aynı zamanda kendisi İstanbul Avrupa Yakası'nın en büyük kalp hastanesinde çalışıyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum öncelikle destekleriniz için. Bugün tabii izleyiciler merak ediyor ne konuşacağız. Bugünkü konuyu ben aort anevrizması olarak seçtim ya da aort diseksiyonu biz diyoruz ama insanlar nasıl biliyorlar? İşte ana damarın ya da şah damarın yırtılması, genişlemesi olarak biliyorlar. Bu konuyla ilgili bana çok dönüşler var. Çünkü bu konuların hastaların nasıl takip edileceği ile ilgili çok ciddi muammalar var. Bir muamma bir durum var. Ben de dedim ki o zaman bunu çok tecrübeli bir hocamla beraber konuşalım, değil mi? <laughs>
Çok teşekkür ederim davetiniz için. Bu konu çok önemli bir konu. Başka ülkeler tarafından da aslında önemseniyor. Başka ülkelerdeki kalp cerrahisi dernekleri de mesela örneğin Think Aorta, aortayı düşün, aortayı unutma gibi sloganlarla bunu devamlı topluma hatırlatıyor, farkındalık yaratıyor. Bizim Türk Kalp Damar Cerrahisi Derneğimiz de içinizdeki balon projesi kapsamında bir proje oluşturdu ve bunu ana sağlığı hekimlerine varana kadar her yerde anlatarak toplumun bilgilendirilmesini çektikleri reklam filmleriyle olsun, broşürlerle olsun sağlamaya çalışıyorlar. Nedeni de şu, aort anevrizması dediğimiz olayı tarif et, tabii önce tarif edeyim.
Evet, yani şu var ha, gerçekten hani içimizdeki balon çok iyi bir tanımlama olmuş.
Evet. Evet.
Ama şu var, kiminde var, kiminde yok.
Evet.
Ya da insanlar benim içimde bir balon var mı yok mu bilemiyorlar.
Var mı?
Çünkü bazılarının balon patladıktan sonra geliyor maalesef. Peki kimler risk altında yani? Çünkü kiminde gelişiyor, kiminde gelişmiyor.
Evet. Önce tanımını yapmamı ister misiniz?
Evet tabii.
Şimdi normalde bizim kalbimizden çıkan aort isminde çok büyük bir damar var. Bunun çapı normalde 2,5 santimetre. 3 santimetreye kadar çıkabiliyor yine normal olmak kaydıyla. Bazı risk faktörlerini birazdan sayacağımız gruplarda bu 2,5-3 santimetrelik çap aynı bir balon gibi giderek büyüyor, çapını büyütüyor. Belli bir çaptan sonra aynı balon gibi belli bir noktadan sonra patlıyor.
Patlıyor.
Fakat bu patlama sırasında ya yırtılma sırasında kanın bir kısmı damarın içinden damarın dışına çıkarak kişinin ani bir şok yaşamasına, ani ölümüne sebep oluyor.
Önemli olmasının sebebi şu, göğüs boşluğunda olsun, bu damar göğüs boşluğundan karın boşluğumuza ilerlerken olsun, etrafında bunun genişlemesine mukavemet edecek yapı çok fazla yok.
Yok, hem karında yok aslında.
Sinsi, evet,
Aslında karına bakıldığında karındakileri hissetmek birazcık daha kolay ama karında da şöyle bir sıkıntı var. Toplum olarak çok şişmanlıyoruz. Yani insanlar hani orada bir balonlaşma var mı yok mu kilo ile karıştığı için anlayamıyorlar tabii.
evet. Zayıf kişilerde her kalp atımıyla beraber ele vuran bir kitle eğer öne doğru büyümesi olmuşsa görülebiliyor. Ya da bel omurgamıza doğru büyüme olmuşsa müphem sırt ağrıları, bel ağrıları şeklinde olabiliyor ama hiç kimsenin aklına da böyle bir damar genişlemesi vardı. Ondan dolayı da pek gelmeyebiliyor.
Hocam genetik bir yatkınlık var mı ya? Benim babada böyle bir durum vardı. Ben de gidip hani biz kalp hastalıklarında deriz ya işte erken yaşta ailede kalp hastası varsa özellikle kalp krizi geçiren varsa kendini kontrol ettirsin. Bu aort genişlemesinde ya da bu balonlaşmasında aynı durum var mı?
Evet. Kesinlikle var. Kimlerde aort genişlemesi olur diye baktığımızda kesinlikle genetik yatkınlığı olan, örneğin Marfan sendromu dediğimiz ya da aort kapağı iki yaprakçıklı, normalde 3 yaprakçıklı olur. Toplumun %1-2 kadarında 2 yaprakçıklıdır bu ya da toplam toplama değişebilir. Bu tarz bireylerde genetik yatkınlık olarak %100 o kişilerin ailelerinde varsa zaten kendilerini takip ettirmeleri gerekiyor. Bir diğer nokta özellikle 65 yaş üzerinde sigara içilmesi direkt risk faktörü. Birçok kılavuz ve kılavuz benzeri yayınlarda da eğer siz ömrünüzün bir döneminde sigara içiciliğiniz varsa ve 65 yaş üzeri erkekseniz mutlaka rutin ultrasonografi taraması ve ekokardiyografi taraması yaptırmanız gerekiyor.
Mutlaka yaptırın diyorlar ya 65.
Evet.
Peki öncesinde yani mesela 20 yaşında bir genç, 30 yaşında bir genç gidip baktırsın mı kendine ya da ne zaman baktırsın?
Eğer ailesel risk faktörleri varsa kesinlikle baktırması gerekiyor. Ailesel risk faktörleri yoksa baktırmasına gerek yok. Ama özellikle hipertansif hastalarda genç bile olsa 20 yaşında olabilir ama tıbbi isimlerle çok kafa karışıklığına sebep olmamak için söylüyorum.
Hı hı.
Gençlerde de hipertansiyona sebep olacak birçok faktör var. Aort koarktasyonu, feokromositoma gibi.
Evet.
Eğer kontrolsüz bir hipertansiyonda kalmışsa o bireyler onlarda da olabilir. Zaten onlara o şikayetlerle gittiklerinde hekimler ultrasonografi ve ekoyu zaten kişiler söylemeden hekimler düşünerek zaten bu farkındalık da oluştuğu için yaptırıyorlar. Aort anevrizmaları, bu balonlar dediğimiz zaten toplumun %90'ına yakın belki de kesiminde hekime gittiklerinde müphem şikayetlerle hekimlerin yaptığı tetkikler sonrasında rastlantısal demeyelim ama o tetkiklerle ortaya konuyor.
Yani şu var. Evet. Yani çoğu zaten sessiz seyrediyor. Öyle bir durum var.
Evet.
Ya, evet, sinsi seyrediyor.
Sinsi bir şekilde tam
Şöyle bir nokta var. Yani özellikle yüksek tansiyon artık çok sık gözlenen bir şey ve biz neredeyse kardiyologlar yüksek tansiyon hastalarının büyük bir kısmına biz ultrasonla bakıyoruz.
maalesef.
Aa, senin aortunda genişleme var. Ne kadar? 4 santim mesela oraya not düşüyoruz. İlaçlarına devam et diyoruz.
Biz orada o genişleme var deyip hani çok önemsemeyip bir şekilde hastaya reçete yazıp gönderdiğimizde o aort genişlemesi hastanın aklında kalıyor. Ondan sonra bir Google'a giriyor, ya bu aort genişlemesi neymiş? O bakıyor, aa bu yırtılıyormuş, ediyormuş.
İyice kafası karışıyor.
Ondan sonra hastada ciddi bir kaygı başlıyor ve ondan sonra kapı kapı dolaşmaya başlıyor. Bir hastaneye gidiyor, bir hastaneye gidiyor. Bana öyle hastalar geliyor, böyle dosyayla geliyorlar.
Evet.
Bakıyorsunuz bir ton test yaptırılmış. Bunu özellikle aortunda genişleme olan kişiler ne yapmalı? Ne zaman korkmalılar?
Ameliyatın büyük bir ameliyat olması nedeniyle tabii ki kendine ait risk faktörleri de barındırıyor. Bu risk faktörlerinin kat ve kat üzerine ölüm oranları çıktığında, örneğin 5,5 santim göğüs boşluğumuzda ya da karın boşluğumuzda bir damar genişlemesi 55 milimetrenin üzerine çıktığı anda onun yıllık yırtılma riski ya da rüptür dediğimiz karın boşluğuna ya da göğüs boşluğuna kanamanın olması durumu riski %6'lara çıktığı için, yani 100 tane aort anevrizmalı kişinin 6'sı o yıl yırtılıyor.
Altısı yırtılıyor.
Böyle olunca risk çok yüksek bir orana çıktığından dolayı bu sefer hemen cerrahi kayıyor. Yani kılavuz bize ne diyor? Eğer 55 milimetre çapa ulaşmışsa ameliyat sınırı gelmiş oluyor. Fakat genetik rahatsızlığı olan, daha önce ailesinde benzer olay yaşamış kişilerde bu rakam 50'ye düşüyor.
50'ye düşüyor.
Bir diğer durum, şimdi bu göğüs boşluğundaki aort damarımızın içinde bir de kapak var.
Evet, kapak var.
Maalesef bu damar genişlerken o aort kapakta da yetmezliğe sebep olup aslında sadece aort genişlemesini bir yandan siz ameliyat etmeyen, aynı zamanda o kapağı değiştiren de bir ameliyata doğru ilerlemiş oluyor süreç. O yüzden büyük ve önemli bir ameliyat. Ama sınırımız 55, risk faktörü varsa 50.
Peki genel korku şu. Ben şu anda baktırdım. Diyelim, farz edelim benim aortum 42 milim geldi.
Evet.
6 ay sonra bu direkt 5 olur mu? İnsanlar buna koyuyor. Ya 6 ay içerisinde ben ameliyat noktasına gelir miyim? Ya da bununla ilgili bir şey var mı? Mesela benim şu anda 40 milim bir aortum var. Ben 20 senede mi bu sürece gelirim? Nelere dikkat etmem gerekir?
55 milimetreden bağımsız olarak 6 ayda 0,5 santimetre ya da 5 milimetrenin üzerinde büyüme varsa, hızlı bir büyüme durumunda o zaman cerrahi erkene çekilebilir. 55 milimetre 1,80 boyunda ki bir kişide de 55, işte 50 kilo bir bireyde de 55 maalesef dememek lazım.
Evet. Dememek lazım. Nokta önemli. Yani vücut kitle indeksine de biraz bakmak lazım aslında.
Kesinlikle bakmak lazım. Büyüme hızına bakmak lazım. Fakat Örneğin 42 ya da 45 milimetre saptandı. Tabii ki hekim kontrolünde 3 ay 6 ay büyüme hızına göre periyodik zamanlarla bakılarak o uygunluğun hekim kontrolünde karar verilmesi en uygunu. Çünkü bunda kesin bir nokta yok. Kesin nokta 55'e geldiğimizde artık hastanın düşünmesine, hekimin düşünmesine gerek yok.
Gerek yok.
Cerrahi sınır başlıyor. Ama ondan önceki süreç tamamen yakın takip, hekim ve hastanın. Tabii şöyle bir durum da var. Yıllık büyüme hızlarının durdurulması da azaltılması da çok önemli. Kontrolsüz bir hipertansiyonda kalırsa dediğiniz gibi çok hızlı büyüyecektir. Tuz yükü devam ediyorsa hastanın ağır,
Tabii yani burada yani en önemli noktalar tabii yüksek tansiyon çok önemli. Eğer kolesterolünüz çok yüksekse, sigara içiyorsanız, yani siz aort genişlemesine bakmayıp ağırlık sporuyla uğraşıyorsanız, yani bu yani hatta böyle ciddi kabızlık vakalarında bile bu ıkınma hissi ciddi bir basınç oluşturabiliyor.
evet, evet, uğraşıyorsanız o zaman önlem alınması. Kesinlikle.
Yani bunlara dikkat edin diyoruz. Tabii de hocam herhalde takip de önemli. Yani şöyle bir benim vakam vardı. Mesela biz takip ediyoruz. Böyle ameliyata bayağı yakın sınırda bir hasta. Bakıyorsunuz 3 sene bir şey yok. Ondan sonra başka yerde bir tomografi çektirmiş. Apar topar hemen cerrahi bulmam lazım ya benimki çok genişlemiş etmiş. Sonra bakıyorsunuz tomografi geliyor, ölçümleri yapıyorsunuz. Ölçüm yanlış yapılmış.
Evet.
Yani bir noktadan işte normalde dik ölçüm alacağına birazcık oblik ölçüm alınmış.
Evet.
Yani aslında şu da önemli. Takiplerin bir noktada ve tecrübeli bir noktada yapılması da önemli.
Evet.
Çünkü öteki türlü de bu sefer bu tür sıkıntılar oluşuyor. Yani düşünün sizin aortunuz normal bir ameliyat sınırına yakın takip oluyorsunuz. Gittiniz tomografi şekilde sizinki ameliyat sınırı geçti dendi. Halbuki geçmemiş ama ne oluyor? O sırada sizin bir kaygınız artıyor.
Evet.
Tansiyon atağı yaşıyorsunuz. Olmadık komplikasyonlar yaşayabiliyorsunuz.
Yani böyle vakalar benim de olmuştur yani.
Evet, olabiliyor. Yani o açıdan hani takiplerin bir noktada yapılması da önemli. Peki hocam özellikle bunların tedavisinde artık biliyorsunuz çoğu şeyi cerrahi dışında artık balon stent işlemleri de uygulanmaya başlandı.
Evet.
Bunlara stent işlemi uygulanabiliyor mu? Ameliyatsız bir çözüm olabiliyor mu?
Kesinlikle uygulanabiliyor. Özellikle karın içindeki aort genişlemeleri, aort dediğimiz damar balonlaşmalarına stent işlemleri yapılabiliyor ve bunların taburculuk işlemleri de öyle çok uzun değil. 2-3 gün sonra taburcu olabilecek kadar güzel sonuçlar veriyor. Tabii aorta dediğimiz bu damar karın boşluğu içinde ilerlerken diğer organlarımıza dallar veriyor ve 3 boyutlu bir yapısı var.
Evet.
Her hasta stente uygun olmayabiliyor. O zaman da cerrahi gündeme geliyor tabii. Fakat cerrahisi de böyle korkulacak bir cerrahi değil. Çünkü burada önüne geçilebilir bir ölüm nedeni hastalık olduğu için sizin yapacağınız işlem çok kıymetli. Stent yaparsanız zaten çok erken zamanda ayağa kalkıp hızlı bir şekilde hayatına devam edecektir. Cerrahi de küratif bir tedavidir. Bütün o genişleyen damarlar çünkü dışarıya çıkartılıyor, bir şekilde alınıyor ve yerine suni bir damar konuyor.
Hı hı.
Çok ilginç bir bilgi olarak, çok yeni bir bilgi olarak şunu da söylemek isterim. Bu stent işlemleri karın içinde, karın hatta göğüs boşluğundaki damarlarda yapılabilirken göğsümüzde, kalbimizden tam çıkan noktadaki damar balonlaşmalarına yapılamıyordu günümüze kadar. Son bir ayda endo Bentall dediğimiz bir yeni greft çıktı. Şu an bu az önce bahsettiğim kapakla beraber değişmesi gereken bu damar genişlemesi, o da yine kapalı yöntemle, kasıktan yapılacak işlemle, kasık atar damarımızdan yapılacak işlemle endovasküler olarak yapılmaya başlandı.
Evet.
Yani bu konuda cerrahiden endovasküler kapalı yöntemlere doğru da hızlı bir gidiş var.
Gidiş var. Tabii, evet.
Ülkemizde de çok başarılı ve çok merkez tarafından, çok hocamız tarafından da bunlar yapılıyor.
Hocam bir de tabii şu var, hani bunlar uygulanırken özellikle mesela Avrupa'da kişiye bazı işte stentler vesaire işte üretilip hastaya ona göre takılabiliyor ama Türkiye'de biraz henüz bu konuda sıkıntılarımız var.
Evet.
Çünkü elimizde olan rutin standart stent uygun mu değil mi, anatomiye uygun mu değil mi, kişinin yapısına uygun mu değil mi? Bu açıdan her hastaya da aynı şeyi yapamıyorsunuz. Yani hastanın biri diyor ki ya aynı sıkıntılar vardı, bana stent takıldı, ona ameliyat yapıldı. Aslında öyle değil yani. Orada çünkü hekim ciddi bir şekilde hastayı irdeliyor orada.
Evet.
İşte damarın yapısı hangisine daha uygun, işte stent takıldığında komplikasyonlar ne olabilir? Çünkü bazen özellikle karın damarlarında işte bağırsak damarları tıkanabiliyor, onlara yönelik bir şeyler yapılması gerekebiliyor. Yani burada olayı tecrübeli bir hekime kararı bırakmak lazım.
Kesinlikle ben
O nokta önemli. Peki hocam şu var, hani dedik bunlar büyük ameliyat. Şimdi bu büyük ameliyatlarda ölüm oranı nedir? Yani ben hatırlıyorum benim öğrencilik döneminde yani bu tür bir hasta, özellikle bu balon patlaması yani aort diseksiyonu dediğimiz bir hasta gelmişse bu hastalar genelde kaybedilirdi ameliyatta.
evet. Evet.
Yani günümüzde mesela bu diseksiyon cerrahisinin ölüm oranı nasıl ya da diseksiyona varmadan bu sadece genişlemeye yapılan ameliyatların ölüm oranı yüksek mi halen?
Şimdi bu çok önemli bir nokta. Bu damar genişlemesinin biz sadece patlamasından korkmuyoruz. Damarın kendi duvarı içindeki incelmeye bağlı diseksiyon adı verilen daha ölüm oranı yüksek, ameliyatta da daha yüksek, ameliyatsız da daha yüksek olan duruma ilerlemesini yapıyoruz. Ama maalesef birçok hasta sinsi bir şekilde dediğim gibi sessiz genişlediği için diseksiyon dediğimiz damarın direkt çeperinin yırtılması durumunda hastalar bir kısmı maalesef evlerinde hastaneye ulaşırken vefat edebiliyorlar. Bir kısmı hastaneye ulaşıyor. Ulaşan gruplarda da ister istemez eğer genel durum çok bozuksa, kötü bir durumda gelmişse ölüm oranı çok yüksek. Ama bir şekilde ameliyata alınacak noktaya yakalamışsanız eskiden çok yüksekti ama şu anki teknoloji ile olabilecek en düşük oranlara inmeye başladı. %1 ile 3 arasında genel ameliyat, kalp cerrahisi ameliyat risk oranı vardır. Neredeyse %1-4 arası belki aynı oran geçerlidir şu anda. Bu çok büyük bir başarı yüzdesidir aslında.
Evet.
Anevrizmalar için Diseke olmamış, yani damar çeperi yırtılmadan daha önce damar genişlemesi yaptıklarınız ise %1-2 civarındadır. Bu da çok yine ülkemiz için çok başarılı bir orandır.
Hı hı. Peki özellikle bu hastalar, yani damarları balonlaşma olan kişiler ne zaman acil olarak hastaneye başvurmalı? Ne sıkıntı yaşadıklarında, yani mesela bu diseksiyon dediğimiz yırtılma kendini nasıl gösterir genelde?
Evet. Çok şiddetli bir göğüs ağrısı ya da karın ağrısı. Hangi bölgedeyse damarın o şekilde gösterir. Hastalar takipli hastalarsa kendilerinde hissettikleri özellikle ağrı ya da anlamlandıramadıkları herhangi bir semptom. Bu kusma da olabilir. Başka bir, çünkü karındaysa bütün organlarımızla ilişkili bir aort var orada.
Evet.
Göğüs boşluğunda ise işte nefesi daralabilir, ani göğsünde ağrı olabilir. Başka kendisinde nasıl bir ani olağan dışı bir semptomu varsa kesinlikle hastaların acile gelmesi gerekir. Ama genel ağrı, genel semptom ağrıdır.
Ağrıdır. Peki hocam bunlar diyelim ameliyat oldular ya da stent takıldı, edildi. Bunlar da hastalık tekrarlayabilir mi? O risk var mı?
Maalesef damarımız bütünlük arz eden, kalpten başlayıp ayaklarımıza kadar giden bir damar ve bunun anevrizması olan bir kişinin 1/4 oranında vücudunun başka bir bölgesinde de anevrizma çıkabilir. Yani bacağının arkasındaki devam eden damarda da çıkabilir, başka bölgede de çıkabilir. O yüzden rutin kontrollerin önemi oradan gelmekte. Ben tedavi oldum, artık çıkmayacak, kesinlikle yanlış. Ben kendim bu tarz ameliyatını yaptığım bütün hastalara üşenmeden defalarca tek şey söylerim. Ameliyatınızı olduğunuz, tedaviniz kesinlikle şu an oldu. Ama geleceğe dair kendinizi kesinlikle hipertansiyon, sigara ve stres yönünden korumanız gerekir. Bu damar çünkü ilerleyebilir. Beyninize giden damarları da içerecek şekilde genişleyebilir. Çünkü bizim yaptığımız yer genişlemenin bittiği, normalleştiği segmente kadar.
Endir.
Ama orada hala aynı damar bütünlüğü devam ediyor. Aynı damar devam ediyor.
Evet.
Oralarda da tabii ki oluşabilir.
O var. Özellikle tabii karın damarına da takılan stentlerde zamanla o stentin altından da bir birikim olabiliyor.
Evet.
Yani bu açıdan hani ameliyat oldum iş bitti dememek lazım.
Evet, kaçakları, evet.
Takipleri düzenli yaptırmak lazım. Peki bu ameliyatlar olan kişiler günlük hani yaptıkları işlere geri dönebilirler mi? Mesela ağır işte çalışanlar, edenler, yoksa ameliyat oldun ya bu ağır bir ameliyattı, kurtuldun git bundan sonra emeklilik <laughs> hayatı yaşamı diyorsunuz.
Hastalarımızdan gelen yaygın sorulardan bir tanesi bu. Onlara da yine verdiğim cevap belki daha uygun olur.
Evet.
Biz sizleri emekli etmek için ameliyat yapmadık.
Yapmadım.
Biz sizi sağlıklı topluma, sağlıklı bir birey haline gelip sağlıklı bir şekilde yaşamanız için ameliyat yaptık. O yüzden normal rutin hayatınıza mutlaka eskisi gibi katılmanız gerekir diyoruz. Tabii ki bazı küçük önlemler, mesela örneğin ağır bir yük taşıyorsa, örneğin bir hambaliye yapıyorsa tabii ki onu yapması sakıncalar doğurabilir. Ya da ağır spor yapıyorsa onu biraz kısıtlayabilir. Onun haricinde kesinlikle Sağlıklı spor, belli bir oranda tuzundan arınmış diyet, normal bir birey nasıl yaşıyorsa o şekilde yaşamlarına devam edebilirler.
Edebilirler ama kontrolleri elden bırakmıyorlar.
Kesinlikle hekimleriyle sağlıklı iletişimi kurup hekimleriyle ve gittikleri hastaneyle, özellikle hekimleriyle takip eden hekimin tekil olması bence çok önemli. Çok fazla hekim ekmek zorunda kalsa bile iletişimini güzel yürüttüğü takdirde mutlaka erken bir sıkıntı varsa yakalanacaktır.
Anladım. Hocam son olarak da ameliyat şekli açısından birkaç soru sormak istiyorum. Ben sizin minimal invazif cerrahi konusunda, yani küçük deliklerden, hani göğsü açmadan, çok yarmadan çok ameliyatlar yaptığınızı biliyorum. Hatta bu konuda Türkiye'de önde gelen hekimlerden bir tanesiniz. Bu aort anevrizması içinde böyle bir şey mümkün mü? Yoksa olduğu gibi göğüs açılıyor mu, karın açılıyor mu? Ne söylersiniz bu konuda?
Kısaca karın için söyleyeyim. Orada zaten stent işlemi yapılıyor.
Evet.
Cerrahi olarak da açık cerrahi mecburen oluyor. Henüz orada küçük kesiyle karındaki damar genişlemeleri var ama yaygın değil. Fakat göğüsü içindeki bu damar genişlemelerini biz Türkiye'de birçok hekimin de yaptığını biliyoruz. Biz kendimiz ekip olarak çalıştığımız hastanede rutine yakın bir şekilde çok küçük bir kesiyle yapıyoruz. Bunun avantajı şu. Açıkçası açık kalp ameliyatlarının artık çok büyük bir oranı küçük kesiyle yapılabilmekte. Bu sınıfa da bu damar genişlemesi de giriyor. Avrupa'da da birçok merkez %90'lara kadar bu küçük kesiyle ameliyat oranlarını yükselttiler. Biz de onlara eşdeğer durumdayız. Çünkü açık kalp ameliyatında göğüs ön kemiğini baştan başa kesip hastayı 3 ay boyunca, 2 ay boyunca sırt üstü yatacaksınız. İşte göğüs kemiğinizi oynatmayacaksınız, korse takacaksınız. Bunlar da aslında bir travma ve stres.
Evet.
Biz bunu küçük kesiyle göğsün sadece J dediğimiz J harfi şeklinde göğüs ön kemiğini kısa bir şekilde keserek hemen hemen hiçbir hastamıza da korse giydirmeden yine göğüs kemiğini korumalarını vurgulayarak arabada kullanabiliyorlar. İşte 20. gün yüzmelerine de gidebiliyorlar. Çok hızlı bir şekilde sosyal hayatlarına katılabiliyorlar. Küçük kesiyle kestiğimiz zaman.
Peki hocam şey zor olmuyor mu? Özellikle mesela siz bu aort damarı kapakla beraber değiştiğinde orada kalp damarlarının da tekrardan bir bağlanması gerekiyor.
Evet. Doğru. Aynen.
İşlem bayağı bir komplike hale geliyor. Yani bütün bunlar çok küçük bir kesiden yapılabiliyor mu?
Evet. Kesinlikle yapılabiliyor. Ben bunu iki tane örnekle versem çok bir hocamızın örneğini vereyim. Şimdi biz çalıştığımız bölge ikinci kat diyelim. Bizim daha aşağı bölgelerde bu ameliyatla işimiz yok.
Evet.
Yani biz kalple uğraşmıyoruz. Kalpten başlayan aort kapak ve aort damarı ile balonlaşanla uğraşıyoruz. Ve o seviyede çalışmamız yeterli.
Bizi ziyaret eden bir hocamızın da yorumu şu: siz de çok küçük bölgede sadece o damar genişlemesinin olduğu ve kalbin o damarlarında çok konsantre, küçük bir alana konsantre oluyorsunuz. Herhalde başarınız bu nedenle yüksek demişti. Gerçekten de öyle. Bizim çalıştığımız bölgeyi biz açıyoruz o küçük keside aslında. Bizim o ameliyat sırasında kalbi görmemize ihtiyacımız yok. Tabii benim burada özellikle vurgulamak istediğim nokta şu. Biz küçük kesiyle bu büyük ameliyatı yapmadan önce sadece aort kapak ameliyatlarını o küçük kesiden yaptık.
Yaptınız.
Önce sadece damar genişlemesini yaptık. Kaburgalar arasından, iki kaburga arasından aort kapakları neredeyse şu an rutine yakın, bu oradan koyuyoruz. Yani ilk önce rutin ameliyatlardan hekimin belki yüzlerce, belki binlerce geçmiş olacak. Küçük kesi ameliyatlarında her türünde bir donanımı, teknik altyapısı hastanenin kendi tecrübesi olacak. Tabii ki sonrasında buna girişecek.
Evet.
Ben uluslararası bir kongrede bu konuyla ilgili bir konuşma yaptığımda Avrupa'daki birçok cerrahın da Avrupa'nın değişik merkezlerinde bunu yaptığını görmek çok mutlu olmuştum. Çünkü ben kendim de dünyada bunun çok yaygın olmadığını, yayınlar bu konuda çok az çünkü zannediyor idim. Fakat bir baktım ki hemen hemen birçok Avrupa ülkesinde, birçok klinikte küçük kesi ile bu tarz ameliyatlar yapılıyor.
Evet, yapılabiliyor.
Ülkemizin de yapılması gerektiğini düşündüğüm için böyle bir şeye başladık. Belçika'da ben belli bir süre çalıştım. Orada da böyleydi. Orada gördük zaten biz bu 2013 yılında.
Evet.
Orada gördük ve 2013 yılından beri de orada gördüklerimizi biz neden ülkemizde yapmayalım derken geliştire geliştire bu hale geldik.
Çok güzel. Hocam programımızın sonlarına yaklaştık. Son olarak da çok gelen bir soruyu sormak istiyorum. Şimdi insanlar diyor ki ben takipteyim bu aort genişlemesi, anevrizması için. İşte şu anda 50 milim, 55 milim için ben ne kadar bekleyeceğimi bilmiyorum. İşte 2 sene, 3 sene, 5 sene, 10 sene ben stres içerisindeyim. Benim yaşantım alt üst oldu. Ben bu seneyi beklemeyeyim. 50 milimde ameliyat olayım. Nasıl olsa 55'te yine olacağım. Böyle bir düşünce yapısı var. Bunları ne dersiniz?
Bana da o şekilde geliyor. Hatta birkaç milimetre için ve beni yapmıyorsunuz, stresim hep benim devam ediyor her ay diye yoğun telefonlar aldığım hastalarım oluyor benim de.
Evet.
Ben hiçbir zaman tıbbi etik değerlerin dışına, uluslararası kılavuzların dışına ve tedavinin etkinliğinin en uygun zamanda olması gerek. Ben çünkü geç kalınmış vakaları da konuşuyoruz aynı zamanda, öyle de bir grup.
Evet.
Ben hiçbir zaman gerçek bir risk faktörü yoksa belirlenen oranları hastaların beklemelerini tavsiye ederim. Eğer hasta hipertansiyonuna dikkat ediyorsa, tuzuna dikkat ediyorsa, stres yükünü azaltmışsa, hekimiyle sağlıklı iletişim kurmuş ve takiplerini düzenli bir şekilde yaptırıyor ise kesinlikle ameliyat zamanını bence beklemeli.
Tabii o var. Bir de şey var. Hani bu konulan sınırları geçtikten sonra mutlaka o damar yırtılacak, edilecek diye bir kaide yok.
Tabii.
Yani çok üzerindeki değerlerde de bize gelen hastalar var. O sınırı geçtiğinde risk artıyor.
Tabii kesin.
Bir de şöyle bir şey var hocam. Bu diseksiyonla gelen, damar yırtılmasıyla gelen bazı kişilere bakıyorsunuz. Öncesinde bir anevrizma olayı da yok. Direkt diseksiyonla gelen bir hasta grubu da var yani.
Çok fazla var. Evet. Gençlerde özellikle
Evet, evet, özellikle gençlerde var bu. Yani buna nasıl yaklaşım yapmak lazım? İnsan çünkü korkuyor yani, diyor bende anevrizma da yoktu, bir şey de yoktu ama direkt damarım yırtılmış diyor.
şöyle iyi sorguladığımızda altında hipertansif kalmış ama hiç farkına varmamış birey sayısı çok fazla. Panik atak, stres yükü çok fazla olan hasta grubu çok fazla. Bir de genetik durumu, böyle bir durum olduktan sonra, ameliyat olduktan sonra aileyle konuştuğumuzda ortaya çıkan grup çok fazla. Kişiler babası amcası ölmüş genç yaşta. Fakat kendi başına geldikten sonra evet benim de babam amcam vefat etmişti böyle ani bir şekilde diye. Yani siz iyi araştırdığınızda aslında bu 40 yaşında diseksiyon dediğimiz grupların çoğunda aslında bir risk faktörünün olduğunu görüyoruz.
Çıkıyor. Ya ailesel oluyor.
Görüyoruz.
Tabii bir de şey var. Sağlıksız yaşam tarzı, kötü alışkanlıklar, işte bağımlılıklar, onların getirdiği ani kan basıncı yüksekleri tetikleyebiliyor.
Evet, maalesef. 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 Evet.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok aydınlatıcı bilgiler verdiniz.
Ben çok teşekkür ederim.
İnsanların kafasındaki çoğu soru işaretleri de dağılmıştır. Biz programın sonunda bizim gelen konuklara yaptığımız bir sağlık karnesi testimiz var. Size de klasik soruyu soruyorum. Kalp ve damar cerrahi uzmanı doçent doktor Mehmet Kaya kendi sağlığı için nelere dikkat eder? Sağlıklı kalmak için neler yapar?
Ben haftada 2 gün Göknur hocamız var bizim yoga. 2 gün düzenli hiç aksatmadan hafta 2 gün yoga yapıyorum. 2 gün hafta sonları cumartesi ve pazar mutlaka yüzmeye gidiyorum. Yürümeyi çok seviyorum ama vakit ayıramıyorum. 4 gün hafta sporunda çok yeterli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Benim tempomda özellikle.
Evet. Şimdi bakıldığında gerçekten spor konusunda tam puan aldınız. Çok güzel gerçekten. Kilo konusunda iyi durumdayız. Bakıldığında stres yükümüz hafif orta seviyede söylediniz. Takiplerinizi yaptırıyorsunuz. Kan tansiyonunuzu ölçüyorsunuz.
Evet.
Kan basıncı ölçümleri ve sağlıklı da besleniyorsunuz. Tabii evde çok sağlıklı sizi beslenmenize yardımcı olan eşinizden bahsettiniz. Onun kulakları çınlasın burada.
Evet. <laughs>
Ve yani bakıldığında gerçekten çok örnek bir sağlık karneniz var. Bu evet, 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 evet.
Bu örnek sağlık karnemin %80'i <laughs> eşimin <laughs> aslında uğraşları ve
Evet, aldığınız puana binaen size bir takdir belgesi şöyle takdim etmek istiyorum.
çok çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ben de bunu evde eşime <laughs> vereceğim.
Evet. Bir de hocam aynı zamanda bu aort diseksiyonu ve genişlemesinin etkili olan yine kolesterol yüksekliği ile ilgili çıkardığımız bir kitabımız var. Kolesterol yalan mı gerçek mi? Gelen konuklarımıza takdim etmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Umarım faydası olur.
Zevkle okuyacağım.
Evet. Programımızın sonunda hocam özellikle bu aort genişlemesi, aort anevrizması ve diseksiyonu ile ilgili izleyenlere vereceğiniz bir mesaj var mı?
Kesinlikle takip ve tanılarını aldıktan sonra takiplerini düzenli yaptırdıklarında, burada konuştuğumuz sağlıklı yaşamın bana göre çok ilkeleri var. Bu ilkelere uyduklarında göreceklerdir ki korkulacak bir hastalık kesinlikle değil. Farkında olunması, etraflarına da bunu anlatmaları gerekir. İçinizdeki balon bence bizim derneğimizin çok güzel bulduğu bir slogan. Korkmalarına bence gerek olmayan bir durumdur.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Evet, bugün çok önemli bir konu başlığını konuştuk. Aort damarının genişlemesi, anevrizma dediğimiz tıbbi dilde ya da diseksiyon ya da yırtılmasını konuştuk. Kimler risk altında, takip nasıl yapılmalı? En önemli nokta belki de düzenli takip. Sonu korkunç görünen bu hastalık düzenli takiple gerçekten çok iyi bir sonuçlanabiliyor ve hayat tehlikeyi bir tarafa bırakabiliyorsunuz. Bu programın tekrarını YouTube kanalımız olan DR. Ahmet Karabulut'tan izleyebilirsiniz. Sonraki programlarda soru, görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ve web sayfalarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki Sağlık Karnesi'nde tekrar görüşelim diyoruz. Hoşça kalın.
Şıklık ve zarafetin markası Jeremy, Profesör Doktor Ahmet Karabulut'la Sağlık Karnesini sundu.